Evet, başlıyoruz. Coron'dan sonra El Nido'ya geldim. El Nido'dan da Corong Corong sahiline geçerek burada bir kano kiraladım. Çünkü etrafa sadece bu çevredeki birçok sahile sadece deniz yoluyla ulaşabiliyorsunuz. Karadan herhangi bir yol yok. Ben de kano kiralayarak bu sahilleri gezerek bugünümü geçirmek istiyorum. Bakalım yine bugün e, Filipinlerin El Nido bölgesindeki bir sahillerde nelerle karşılaşacağız, neler göreceğiz. Faaliyet başlıyor. İlk çıktığım sahil burası oldu. Çok küçük bir sahil. Benim gibi üç tane kanoyla gelenler var. Ama burada da bir yaşam var. Burada birkaç ev görünüyor. İnsanlar bu sahillere uğruyorlar. İşte benim uğradığım ilk sahil. Ben buraya gelir gelmez iki tane de köpek geldi. Belli ki gelenler onları besliyor ve her gelenin yanına geliyorlar. Ee, geldiniz mi benim yanıma? Ha? Geldin mi lan oğlum, sen geldin mi benim yanıma? Ha? altı yüz peso karşılığında şu kanoyu kiraladım. Bir günlüğü altı yüz peso. Yani iki yüz on iki yüz yirmi lira arasında bir para yapıyor. Günlük bizim paramızla kano kirası. Evet. Hangi türsün be sen ha? Gözüne ne oldu aslanım? Sen nasıl bir canlısın dedim sana. Ey! Bu kadar küçük köpek mi olur ya? Vay vay. Hayır, hayret bir şeysin ya. Hayret bir şeysin ya. Baksın tabii. Elim kadarsın oğlum sen ya. Ya. Evet. Şurada elim görünebiliyor ki büyüklüğünü anlamak için elimi gösteriyorum.
Evet. Farklı bir sahile doğru ilerliyorum ama zaman zaman büyük dalgalar geliyor. Daha hava böyle sakinken bile hava bozduğunda nasıl bir dalga olur düşünemiyorum. Ve bu dalgalar insanı bu kayalara çarpar.
Ay, yani eh, hayatımda bugüne kadar hayallerim içinde kendi limitlerimde aradığım şeyi Filipinler'de buldum. O kadar keskin ki kayalar, o kadar keskin ki yani her biri bir iğne gibi yırtıcı ve tehlikeli. Evet. Şu anda bulunduğum sahilin denizden görüntüsünü almaya çalışıyorum. Burası aynı zamanda bir fay hattı. Çünkü düşen kayaların oluşturduğu o görüntü bir fay hattını gösteriyor bize. Yine fay hattı, uzaklarda fay hattı. Hep bir fay hattı. Burası bir çökme, bir deniz. Buradaki e, bu çökmeler, bu çizikler, bu kayalardaki çizikler bir fay hattını gösteriyor. Bizde bir çeşit yaprak, kurumuş yaprak görünümündeki bu gördüğümüz yapraklar aslında bu kayalarda yetişen bir bitkinin kuruması sonucunda kalan son kalıntıları. Yeşil de orada görülüyor. Ama bunlar kurumuş olanları. Muhteşem bir kaya ama nedense e, iklim koşullarından dolayı o kadar kesici hale gelmişler ki şu gördüklerimiz her biri bir iğne, keskin bir bıçak gibi. Keskin bir bıçak. Ancak e, çok donanımlı bir şekilde buraya girilebilir ki bunlardan yara almadan, zarar görmeden çıkmak için.
Hemen solumuzda bir sistem, sağımızda da farklı bir yağışlı sistem. İki sistemin ortasındayız. Şu anda yağmur yok ama bize doğru geliyor. En son çıktığım Komando sahilinde işte böyle bir atmosferi yaşıyorum. Uzaklardan, bu sahillerin ötesinden kano ile geldim. Tekrar buradan geri dönmek zorundayım. Umarım bu gelen sistemler beni rahatsız edecek seviyede bir zorluk içermez. Uzun zamandır burada kumsalda yatan bir tekne. Aslında genel olarak çok bakir bir ortam diyebilirim. Uzaktan yağmur geliyor. Muhtemelen bize geliyor. Yağışlı sistem geliyor. Ciddi bir yağmura maruz kalacağımız kesin.
Doon sa ano, sa likod. Wait lang. Okay, ready and...
İşte burada birileri hep yaşamış ama zaman içinde atıl kalmış, kullanılmıyor şu anda ve kapatılmış. Yani neredeyse viraneye dönmüş yerler ama zamanında birileri burada yaşamış. Ama turizm olarak ama bir şekilde burada burayı kullanmışlar. Bugün çıkmış olduğum kano gezisinde güzellikleri gördükçe ve sadece bana ait mişçesine sakin bu sahilleri yaşadıkça çok mutlu oldum. Evet, daha önce hem de çok güzel bir koyda, çok güzel bir yaşam alanı olarak burası kullanılmış ama terk edilmiş. İşte birileri burada işte bir masa olarak kullanmışlar. Burayı anlatmaya kelimeler yetmez. Burayı yaşamak gerek. Söyleyebileceğim başka hiçbir şey yok. Yani şu anda yağmur yağıyor, çiseliyor. Ama kesinlikle bir rahatsızlık hissetmiyorum. Çünkü bu tropik iklimde en yağışsız mevsim bu. Yağmurun yağması insanı rahatsız etmiyor. Örmüşler de örmüşler. İçine bir ağaç koymuşlar. Neyse dikmişler ama çürümüş tabii. Çürümüş. Ama kayalar birbirleriyle renk olarak o kadar uyum içinde ki yani işte böyle sahilleri görebilmek için buradayım. Bu sahillerdeki bu özgür yaşamı tadabilmek için buradayım. Etrafımda <laughs> o tropik iklim kuşlarının bağırışları, rengarenk kuşlar var. Rengarenk. Gerçekten herhalde papağan olsa gerek, bilemiyorum ne kuş olduğunu. Çünkü uçup gidiyorlar.
Yine bir tanesi daha geldi ama ha, siyah bir kuş. Renkli kuşlardan değil. Çantamızı alalım. Bu bir doğal kano. Doğal kano. Evet. Ve işte doğal bir kano. Çünkü tamamen ahşaptan doğal olarak yapılmış.
Nice beach, no? Nice beach. Around there.
Ah.
The, the beach. Good.
Three, four beach.
Yeah. And also the April Beach. Huh?
Thank you very much.
Yeah. Welcome, sir.
Very nice.
Thank you.
Ha. Akşam oldu. Otelime dönüyorum. Bir buçuk kilometre kadar bir yürüyüşle buraya geldim ve geri dönüyorum.